Adım Farah dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Mehmet evlilik teklifini reddetmesinin asıl sebebini öğrenmek için Bade'nin karşısına dikilecek. Bade'den tüm gerçeği öğrenen Mehmet, kardeşinin tek amacının ailesini korumak olduğunu biliyor. Mehmet kardeşine olan davranışlarından dolayı büyük bir pişmanlık duyacaktır. Farah Mehmet'ten Tahir'in suçunu üstlenmesini engellemesini isteyecek. Aksi halde Bade ve Gönül'ü de yakma pahasına görüntüyü kullanmaktan çekinmeyecektir. Diğer yandan Tahir, Mehmet ve Salim, Müdür Orhan'ın patronunu ortaya çıkartmak için riskli bir plan yapacak. Hem Farah hem de onun hamlelerinden habersiz olan Tahir büyük bir operasyonu sonunda başarmış olacaktır. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.